Burada ya.
Adamların kuyruk acısı var. Yeni gördükleri yerde hepsi bana sıkıyor.
Aynen. Şunu da, şuna gireceğim ama bana, bana de girerler şimdi.
Beni alacaklar Mahmut abi.
Lan ben geri bana tehlike yaptı ama biri.
Mecbur alacaklar abi. elli kişi sıkıyor.
Baba baba gel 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 gel. Gel baba gel sen gel.
Karakolun yanında diyorum.
Of arkamda.
Bunlar gelsinler.
Ya bunların yanında çık şeyinde çıktım ya. Ben bir öne dalış yapayım şöyle. Bana atmasınlar. Hah beni bıraktı. Is aferin lan. Akıncı aynen. Black Black Sword var ya. Aynen. Bıraktı beni. Daha geri gelmez bana üç kişi bana saldırıyor.
Abi bu ne ya?
Aha, yağmur yağmur.
Herifler yağdırdı bildiğin ya.
Ya şu roketçiyi halletsek şu, şu var ya şuradaki.
Vura vurur gibi vuruyor.
O zaten paso roket atıyor. Ben onu biliyorum. Ya şu an üç, yanında dört, dört kişi var. Ona giremeyiz. En güzel e, karakolda karakolda sığınalım. Ben biraz can al.
Ben çıkıyorum beyler.
Tamam.
Nereye çıkıyorsun?
Yarın iş var diyorsunuz değil mi? <laughs>
Aga ben de erken kalkabilirim yani. Ben haber bekliyorum iş şirketten. Hadi size iyi oyunlar.
Tamam hadi görüşürüz hadi.
Aa, efendim.
Görüşürüz.
Ben biraz stres atayım. Haydi. Evet bir tane at, indirdik bir tanesini. Roketçiyi de bindirsek. Ya büyük gemiler olmasa büyük gemiler uzaktan hani şey yapıyor. Nokta atış yapıyor. Adam canımızı alıyor. Hı hı. Biri gitti.
Tik.
Kamikazelik yapacağım şimdi. Şimdi bir tanesini götürüyorum ben be. İki, iki tane oldu. Bir can çekelim şöyle, onu indireyim ben bir. Aa, o indi. Hadi in bakalım. İn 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 in. Hadi o inmedi lan. İndi şimdi. Şu roketçiyi halledeyim ya. Ne oldu? Kaçıyor.
Go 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 go.
Kaçıyor. Kaçıyor. Yandan bana saldırı var. Bir can çekeyim. Bunu da indireyim aşağı. Ya yandan da vuruyorlar bana. Mecbur. Tüh. Şu yanda büyük gemi indirdi beni. Neyse iki tane yakladım. Ne Viper'lar değil de o büyük gemiler bana nişan alıyor ya. Karakol vardı değil mi burada? Oradan çıkacağız herhalde. Aynen. Aynen. Aynen aynen. Ben bastım ya. Evet geldik. Tamam bizimkiler alır ya. Hücuma geçti. Ya orada tekrar kanatlanacaklar. Toplu. Bizimkiler dağılmasa alırız ya onları. Bizimkiler dağılıyor ama.
Aynen çok dağılıyor ya ku- şey. E, Saylon.
Hemen bir gördüm dağılıyor.
Çok dağınık oynuyor Saylon.
Yoksa var ya yani gemiler güzel. Yani şeylerimiz aynı ama işte bizimkilerde strateji yok.
Gaza dayıyorlar. Öyle gidiyorlar.
Aynen ya. Ya öyle dalış tamam dalış yapıyorsun da strateji dalış değil mi güzel oluyor. Bak mesela mesafeyi koyacaksın arkadaşın yanındaki işi de koruma yapacaksın yani. Yani şunu güç şimdi.
Böyle ne oldu? Giremedim mi daha?
Giriyorum giriyorum.
<laughs>
Kefreyi aldım. Kefreyi.
Ufak gemiyle girersin abi önce. Ondan sonra büyük gemi alırsın karakolda. Oo bizimkiler dağıtıyor ya normalde öyle gidiyor. Ha, karakolda. Oo. Pat- patates o da güzel. Evet aynen. Bizimkiler. Yo yo ben izadayım ya.
Karakola yağdırmaya başladım.
Karakola atıyorsunuz mu? Hmm.
Etrafı icabım ben alttan inceden vuruyorum.
Aynen. Abi çok yaygın var ya baksana çok. Siz alttan mı saldırıyorsunuz ya? <laughs> Ya şu büyük gemiyi bir e, ortadan kaldırayım ben beyler.
Şimdi sonra şey yapıyorum.
Kaldıracağım ona bir. En aşağı yarısı gitmiş zaten, yarısını ona kadar yani birazını alırım yani. Dalışa geçtim baba. Pik. Evet. Ateşler ateş. Bak şimdi. Devam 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 hiç durma. Ben ona indiririm aşağı. Bak kaç, kaçıyor lavuğa bak lavuğa. Bak bak bak. Ya, dönüş yapacaksın ha. Ben de yedim. Tek tek. Ulan o ne, mayın mı koymuşlar? Bak kaçıyor be. Hadi be. Ya mayın koymuşlar ya. Ah. Mayın attı ufak şey gemi ya.
Heh.
Neyse.
Suyu aldım.
Aldın mı? Helal. Ya büyük gemiye şey oldu mu? Diğerleri gidiyor zaten ya. Büyük gemiden hani bazen destek oluyor ya.
Ko şeye karakola gene de döndüm.
Aldınız mı karakolu? Yok daha dur.
Kolu yarıya indirdim ben ya.
Hı. Oh, bu ne ya? Ta geri çıkman çok kötü ya.
on beş binde, on dört binde.
Allah bak.
Yok, roket kullanılıyor. <laughs> Sesin az geliyor seninle. Evet eyvallah.
Ya şimdi biraz aç sesini ya. Sabahtan beri az geliyor senin ses.
Aynen.
Dandik mikrofon.
Telefonla şey yapın çok net oluyor ya. Bluetooth kulaklıkla daha net oluyor. Vallahi bilmiyorum. Sizin sesiniz güzel diyorum da benim ses nasıl gidiyor bilmiyorum. Neden şu an? Oo, karakola indirdim tamam, onlar çil yavrusu gibi kaçarlar artık. Daha bizimkiler kaçmazsa.
Haydi vurun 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 hadi.
Bak büyük gemi yok ya, alınır ya alınır. Bizimkiler bir saldırsa var ya. Ha bak biri geliyor zaten. Haydi. Abi ben de karakola yaklaşacağım ha. Ha şu gelene.
Yaklaşın biraz yaklaşın.
Oo şunu bir alalım ya. Şu bu ne kadar yakına gelmiş. Bunu vurulmuyorsunuz mu ya kimse? Heh. Neyse ben onu attım. Ben de basıyorum ona şimdi. O geberdi. Aa, ocağın çekişiyor şu an. O Fatih. Ha karakol gitti mi? Hı.
Gitti gitti.
Ama adamlar saldırmaya geçti bak. Dikkat edin. Şimdi adamların kaçacak yeri yok galiba.
Alırsınlar önemli.
Bomir. Şunu da alalım ya şu adam.
Adamlara, adamlara, adamlara var ya bilgisayar manyağı yaptım ha. Hep eksi basıyorum anasını.
Valla aynen aynen. Şuna da şuna şuna şuna.
Hep eksi basıyorum ya yavşaklara.
elli sent var ya, elli sent. Çat. elli sente gidiyorum.
Dedim ben roketleri.
Çat. Bir yapayım ona ben bir.
Bastım ona eksileri abi.
Bilmiyorum.
Yapıştırın ona. Yapıştırın ona. Bastım ona eksileri.
Yukarıdaki bak yukarıdaki. Maldiz bak.
Eksileri yedi zaten ama. Bak yamuldu.
Aynen ona. O da şimdi onu
Almanya.
Ona da bastım eksileri abi. Yapıştırın.
Der. Yukarıda voda.
kaçıyor. Kaç. Yanımda üç kişi var ha. Ben durdum çünkü bir can çekeyim.
Bir tane daha var. Üst, üstte bir tane daha var. Sit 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 var. Tamam gitti.
Güzel.
Tek sol.
Yanımdaki yanımdaki.
Ona da bastım abi.
Aristo.
O aynen güzel.
Eksileri koydum ona da.
Şu
Bir tane daha geliyor. Ona da yapıştırın. Ona da bastım eksiği.
o nerede? O da kaçıyor ha.
Kaçsın ben şimdi onu yakalarım lan.
Ona ben yetişiyor muyum bilmiyorum da. Ya ona atışamıyorum ben ya.
Ben şimdi ona bastım şeyi. Tamam mı?
Kaçıyor.
Eksi motoru basarım ona, tamam yavaşlar o piç.
Aynen şimdi ha, gidiyor.
Gitti.
Evet.
Helva.
O da tamam.
Burası helva.
Alttakilere yetişemiyoruz değil mi?
Yok onu ben yakalayamam ya bu gemiyle.
Şunlara onlar şu... E sen şu statike vurabiliriz herhalde. Üzerime çıktın lan. <laughs> Vallahi yavaşlattın beni, dur. Ben şimdi kendime geleyim bir. Heh, tamam. Arka tarafa döndürdün beni.
Bir tane daha çıktı sağda. Sağda çıkıyor hemen. Aa, ona döneceğim ben.
O ma, ma- şey şu aa, çıkacak o herhalde. Ona doğru ben kayıyorum, çıktı.
Atlamış o. Atlam, atlamış. Atlama vermiş.
Hadi be.
Sağdaki, sağdaki atlama vermiş.
Ama yakalarsa yakalanır, aa, kaçıyor. Yemeyin diyor canım. Gitti. Bak patates oldu abi. Büyük gemide korudun mu diğerleri patlıyor zaten ya. Ben lazım mı?
Evet, ona sürekli şeye basıyorlar. Artı motor basıyorlar.
Cam basıyorlar değil mi? Aynen ha.
Yani, a- aynen.
Adamları öpeyim. Ulan diyorum adamların canı o kadar değil. Hani basıyorum ya şey yapıyor ya. Habire yeniliyor. Ulan kaç sefer yeniliyor bu?
Az önce kestiğiniz adam değil mi bu ya? Aynen aynen o adam.
Hı. Tekrardan çıktı da kaçıyor ama.
Kaçtı o.
Neyse peşine koşmayalım onun ya. Bir kişi var zaten. Burada şimdi çıkarlar.
Tamam.
Ben de çıkıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum size.
Evet.
İyi akşamlar abi, görüşürüz.